Borsa İstanbul Analiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayız. Bugün analizi yapacağımız hissemiz AGESA Hayat Emeklilik hissesi. Analiz içeriği son gelen 4. çeyrek bilançosu, Borsa İstanbul temel verileri, aracı kurumların hedef fiyatları, destek direnç noktaları, günlük kapanış verileri, tarihsel verileri, ardından grafik verilerine bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımız sizin desteklerinizle gün ve gün büyüyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bu tür analiz videolar için kanalımıza abone olup videoların altında beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniriz. AGESA Hayat Emekliliğin son gelen 4. çeyrek bilançosuyla analizimize başlıyoruz. AGESA Hayat Emeklilik 2024 12. aylık bilançosunu 14 Şubat 2025 itibariyle Borsa İstanbul KAP'a bildirdi arkadaşlar. Bildirdiği akşam hisse değeri 138 lira 40 kuruş, piyasa değeri 24.9 milyar, FKS 8.68, piyasa defter değeri ise 4.57'den işlem görüyordu. Şimdi burada özet gelir tablosu yıllıkta bakacağız. Özet bilançoyu 3 aylık sürelerine bakacağız. Özet gelir tablosuna baktığımızda prim üretimi 130 milyondan 2 milyar 820 milyona bir artış olmuş. Yüzdelik ise %2000.56'lık bir artış olmuş. Alınan net primlere baktığımızda 130 milyondan 2 milyar 819 milyon. Burada da bir artış olmuş. Yüzdelik ise %2000.60'lık burada bir net bir şekilde artışlar gelmiş. Teknik gelirlerine baktığımızda ise 13 milyar 762'den 21 milyar 347 milyona bir yükselmiş olmuş, %55'lik. Teknik dengeye baktığımızda eksi 206'dan 582 milyona yükselmiş olmuş. Net dönem karına baktığımızda piyasanın ve yatırımcıların önemli olan noktalarda biri burası. Net dönem karı yıllıkta baktığımızda 1 milyar 390 milyondan 2 milyar 871 milyona bir artış olmuş. %107'lik yönünde bir pozitif artış olmuş. Özet gelir tablosu net dönem karında yıllıkta arkadaşlar. Şimdi özet bilançoya bakalım 3 aylıklarda. Cari varlıklara baktığımızda 33 milyardan 38 milyara bir artış olmuş, %13'lük. Cari olmayan varlıklara baktığımızda ise 218'den 230 milyara bir artış olmuş, %5'lik. Teknik karşılıklara baktığımızdan 26 milyardan 29 milyara yükselmiş. Beklenen net hasarlara baktığımızda ise 326'dan 709 milyona bir yükselme olmuş. Öz kaynaklara baktığımızda 4 milyar 846'dan 5 milyar 448 milyona bir artış olmuş, %12'lik. Bilançonun geneline baktığımızda ise yıllıkta olumlu pozitif bir bilanço açıklamış AGESA Hayat Emeklilik arkadaşlar. Borsa İstanbul verilerine devam edelim. Borsa İstanbul verisine baktığımızda temel veri Yıldız Pazar BIST yüzde işlem görüyor. Önceki kapanışı Perşembe günü kapanışı 138 lira 100 kuruş.
Borsa İstanbul fiili dolaşımdaki payı %19.86. Bu da %20'ye %80'e yakın paylar Borsa İstanbul dışında şirketin elinde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bilançoyu okuduk zaten. Sermayesine baktığımız zaman 180 milyon bir sermayesi var. Öz sermayesi ise 5 milyar 339 milyonluk bir öz sermayesi hakim. Defter değeri 29.66'da. Borsa İstanbul fiili dolaşımdaki senet sayısı arkadaşlar 35 milyon 749 bin hissesi var Borsa İstanbul'da. Çok az bir hisse, hareketli açık olan bir hisse senedi bir gösteriyor arkadaşlar. Öz kaynak karına baktığımızda 0.51'lik bir öz kaynakta karlılığı var AGESA'nın. Kapanış varilleriyle devam edelim. Şimdi kapanışı AGESA Cuma günü kapanışı 138 lira 40 kuruştan bir kapanış yapmış. Yüzdeli ise %0.22 artış yönünde. Şimdi Cuma ile Perşembe ile Cuma getirisi 30 kuruşluk olmuş hissede. İşlem adetine baktığımızda burada 143 bin hisse el değiştirmiş. Hacim ise 19 milyon 781, 20 milyona yakın bir hacim var. Hacmi çok az bunda. Gün içindeki açılışı 138 lira 50 kuruştan açılmış. En düşük gördüğü yer 137 lira 50 kuruş. En yüksek gördüğü yer ise 139 lira 60 kuruşu arkadaşlar. AGESA 12 ayda yıllıkta en düşük gördüğü yer 59 lira 65 ve en yüksek gördüğü yer ise 162 lira 70 kuruşa kadar yükselmiş. Pazartesi şirketten gerek globaldan olumsuz bir haber akışı gelirse taban olacağı yer 124 lira 60 kuruş, olumlu bir haber akışı gelirse tavan olacağı yer ise 152 lira 20 kuruş. Umarım ki tavan olur arkadaşlar. FK'sı 9.04, piyasa defter değeri 4.67, piyasa değeri ise TL bazında 24 milyar 912 milyonluk güncel bir piyasa değerine hakim AGESA'nın. Haber akışlarına bakalım. Haber akışlarına baktığımızda burada en önemli haber akışı zaten gelen bilançoydu arkadaşlar. Özet olarak baktığımızda AGESA 2024 12 aylık konsolide net dönem karı 2 milyar 871 milyon artmış diye önceki ise 1 milyar 390 milyondu. Gelen haber akışları böyleydi. Aracı kurumların hedef fiyatlarına bakalım. Burada sadece 3 tane aracı kurum hedef fiyat vermiş arkadaşlar. Bunlar bilanço gelmeden önce. Bilanço geldiği için Cuma günü kapanışı bilanço geldiği için muhtemelen önümüzdeki hafta içi önümüzdeki günlerde yeni bir hedef fiyatları revizyonlar ya da yeni bir aracı kurumlar hedef fiyatı verecektir. Orayı da takip edelim. Şimdi burada en düşük tahmini veren 3 tane aracı kurumu 196 lira hedef tahmini vermiş. En yüksek veren de 212 lira 30 kuruş ve 3 tane aracı kurumun ortalaması 202 lira 76 kuruş. Burada Yapı Kredi 17 Ocak'ta 200 lira hedef fiyatı vermiş. Hisse kapanışı 138 lira 40 kuruş olduğu için potansiyel getirisi %44.51. Yani diyor ki Yapı Kredi %45 artarsa benim hedef fiyatıma gelecektir diyor.
Yapı Kredi'nin ardından Oyak Yatırım geliyor, 196 lira hedef fiyatını vermiş. Zaten en düşük hedef fiyatını veren de Oyak Yatırım olmuş. Potansiyel getirisi ise %41.62'lik bekliyor hissede. Ardından Deniz Yatırım geliyor. 212 lira 30 kuruşluk bir hedef fiyatı vermiş. En yüksek hedef fiyatı zaten veren Deniz Yatırım. Burada hissede %53.40'lık bir artış bekliyor hedef fiyatı için. Şimdi aracı kurumun hedef fiyatları böyleydi. Hareketli ortalamalarına bakalım. Şimdi burada AGESA Hayat Emeklilik günü 138 lira 40 kuruştan bir kapanış yaptı dedik. Burada 5 günlük, 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük üstünde bir kapanış yaptı. Sadece 100 günlük, 200 günlük altında bir kapanış yaptığı için özet olarak ala 8 vermiş, sata 4 vermiş. Hisse şu an al pozisyonunda saatlik bakımında. Destek dirençler bize neler söylüyor? Burada AGESA'nın saatlik bazında ilk direnci 138 lira 60 kuruş, ikincisi 138 lira 90, üçüncüsü ise 139 lira 40 kuruşluk bir direnci var. Önemli bizim için psikolojik olan 140 direnci. Aşağıda 137.80 bir ilk direnci, ilk desteği, ikincisi 137.30, üçüncüsü ise 137 lira bir desteği var. İşlem hacmi o kadar sık ki dikkat ederseniz destek ve dirençler birbirlerine çok yakın. Gelen bilanço pozitif bilanço ile büyük ihtimalle pazartesi güzel bir gaplı bir açılış yapacak. Teknik analize bakacağız zaten birazdan. Bizim için destek dirençleri yukarıda 140 direnci psikolojik direnç önemli olacak. Aşağıda ise 137, 135, daha aşağısına inerse 133, 130 destekleri var. Peki tarihsel veriler bize neler söylüyor? Şimdi burada AGESA Hayat Emeklilik arkadaşlar yıllık bazında aylık ve günlüğe baktığımızda günü %0.22 artış da yapmış. Aylığa baktığımız zaman %2.19'luk bir düşüş olmuş. Yıllıkta ise %26.45'lik bir artış olmuş AGESA Hayat Emeklilik arkadaşlar. Son gelen veriler böyleydi. Peki bize teknik analiz neler söylüyor? Onlara bakalım. Şimdi teknik analize baktığımızda ben bir yarım saat öncesinden teknik analiz hazırda olsun diye çizdim arkadaşlar. Şimdi günü 138 lira 40 kuruştan kapanış yaptı dedik. 138 lira 40 üstünde kalırsa zaten 138, 139, 140 bandı, 141 bandı. Aslında bizim için önemli olan şurası 140. Direnci önemli. 140'ın üstüne kalırsa 141, 141'in üstüne de kalırsa ise şayet 144, 146 bandı ve şurası 27 Ocak'ta gördüğü yer 148'e kadar bir yükselme potansiyeli girebilir. Peki destekleri nerede burada? Burada ilk desteği 138, 137, 34, 136, daha da altına inerse 135, 133, 4'e, 133, 134, 133'e kadar inebilir arkadaşlar. Zaten ise 31 Aralık'ta zirvesi olan 162 bandını görüp oradan sert bir şekilde fırsat vermeden satış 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 ta ki düzeltmesini 138 liraya kadar geldi arkadaşlar.
RSI verisi bize neler söylüyor? Şimdi RSI'ye baktığımızda AGESA'da RSI'da sizin de bildiğiniz üzere 70'in üstü aşırı alım bölgesi, 70 ile 50 bölgeleri düzeltme, yeni alım, karar verme, 50 ile 30 satım daha sık olan bölgeler olur. Şimdi AGESA RSI'ye göre 44.91'de kapanış yapmış. Bizim için ilk önce RSI'ye göre 50'nin üstüne atması lazım. 50'nin üstüne atarsa zaten 139-140 bandına gelecektir AGESA'da. 70'in 76'da 31 Aralık 2024'te 70'in üstüne attı kendini, RSI verisi aşırı alım bölgesine girdi. Zaten burada da arkadaşlar RSI'ye göre hareket ettiği için aşırı alım bölgesi 76'ya kadar yükseldi. Bu da zirvesi olan 162 liraya teyit ediyor arkadaşlar. Onun için RSI'ye göre bizim için bir 50'nin üstüne atacak. Ondan sonra sağlıklı bir şekilde sırayla 52, 56 dirençlerini takip edeceğiz RSI'da. Şimdi RSI'da durum böyleydi. Şimdi en son gelen bilanço Cuma günü bilançosu pozitif bir bilanço açıkladı. Yalnız burada işlem çok sık arkadaşlar. Son zamanlarda işlem hacmi yok zaten. Sığ bir hisse, sığ bir işlem hacmi. Onun için pazartesi büyük ihtimalle gaplı pozitif bir açılış bekleniyor. Şayet olumsuz bir haber akışı gelmezse, pozitif gaplı bir açılışı geldiği zaman bizim için önemli olan 140'ın üstüne kalması. 140'tan sonra daha sağlıklı yön arayışı olur. Onun için hissede yeni alım bölgeleri için ilk 15 dakika, yarım saat, 45 ve 1 saat önemli olacaktır yön için. Bazı aracı kurumlar gelen pozitif haber ile genelde sat bölgesine de geçebiliyorlar. Hisselerini de satabiliyorlar. Bizim için önemli olan temkinli durmak daha sağlıklı olur. Şimdi AGESA'da en teknik analiz, haber akışları, bilançolar böyleydi. Umarım yönü hep yukarıda olur. Umarım bize paralar kazandırır. Arkadaşlar bu tür analiz videoları için kanalımıza abone olup videoların altına beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim.